İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayca Ayşin Turan sosyal medya hesabında yepyeni bir paylaşım etti. Başarılı oyuncunun güzel paylaşımını sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.